Bera, merhaba arkadaşlar dedim mi? <laughs> Evet. Bera hızlı trene mi bindi? Neydi bu oyunun adı?
Bir dakika. Ilgın, sen bunu başa al.
Evet, Bera hızlı trene bindi. Evet, evet babası. <laughs> Evet, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Yavaş yavaş. Bera korkma, tamam mı? <laughs> Bera. Evet, yukarı mı çıkıyorsun Bera? Bera. Bera şu an kendinden geçti arkadaşlar. Cevap veremiyor.
Evet.
<laughs> Evet babası, yavaş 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 düşecek kız, yavaş. <laughs> Yavaş havaya kaldırıyoruz. <laughs> Evet. Evet kaldırdık. Evet çıkıyoruz havaya. Korkma Bera, yüksekten korkma. Evet iniyoruz aşağı. <laughs> Yukarı çıkıyoruz. Bera yukarı mı çıkıyorsun? Evet. Şimdi aşağı iniyoruz. Korkma Bera. Korkma. <laughs> Bera'yı havaya sokmaya çalışıyoruz. Bera korkuyor musun anneciğim? Korkma aşkım.
Hop.
<laughs> Aşağı iniyoruz.
Aşağı iniyoruz.
İniyoruz ve uçuyoruz, yukarı çıkıyoruz.
Nasıl gideyim oraya? Ben nasıl gideceğim?
Evet şöyle yandan yandan gidiyoruz şimdi. Evet ağaçlara çarpmayalım lütfen.
Ayşe çarparım ben.
Çarpmayalım, dikkat et babası. Babası dikkat et, ağaca çarpıyorsun babası.
Ayşe çarpmadım.
<laughs> Babası dikkat et, ağaca çarpacaksın. Evet. Denize düşürme kızımı. Dikkat et. Tünele giriyoruz Bera. Tünele girdik girdik. Hop. Çok, çok güzel evet. Korkunç mu tünel Bera?
Tren.
<laughs> Tünel korkunç muydu? Evet yavaşlıyoruz. Tünelin sonuna geliyoruz sanırım.
Anne
Evet tünel bir türlü bitmiyor Bera. Bitmedi değil mi tünel?
gitmedi.
Hiç bitmedi. Evet yukarı çıkıyoruz sanırım.
Sanırım yukarı çıkıyor.
Sanırım evet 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 evet.
Aa, burası neymiş anne?
Ney kızım?
Orası otobüs.
Otobüs mü?
Evet.
Şu anda durağa geldik.
Evet. İstasyona mı geldik?
Evet.
İstasyona geldik arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok mutlu oluruz.
Anne biraz ineceğim trene. Anne trene ineceğim.